Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yöresel bir tarifle geldim. Bu görmüş olduğunuz köfte benim memleketim Yozgat'ın bir köftesi. Biz buna bulgurlu köfte diyoruz. Diğer adı da girit. Neden girit dediler onu bilmiyorum ama ben genelde hani bulgurlu köfte olarak biliyorum. Çok da lezzetlidir. Bugün sizlerle bunu paylaşayım istedim. Dilerseniz şöyle kısaca gösterdikten sonra da hemen yapımına geçiyorum. Köftemizin ismini bulgurlu köfte olarak söylemiştim. 2 su bardağı kadar ince bulgur kullanıyoruz. Yani köftelik bulgur. Ben normal bulgur kullandım. İnce bulgur. İsterseniz esmer bulgur da kullanabilirsiniz evinizde varsa. 2 su bardağı kadar ölçü kullanıyorum. Daha sonrasında da kettle'la sıcak su kaynatmıştım. Aynı su bardağımla da 1,5 su bardağı da kaynar su ekliyorum. Daha sonrasında da iyice karıştırdıktan sonra da üzerine bir tane kapak kapatalım. Yaklaşık bir 10 dakika dinlendirmemiz yeterli. Ben 2 su bardağı bulgur için 1,5 su bardağı su kullandım. Eğer hani miktar olarak artıracaksanız böyle bulgurların ıslanması yeterli. İyice karıştırdıktan sonra hani bütün bulgurlar ıslandıktan sonra üzerine kapak kapatalım. Bir 10 dakika dinlendirelim. Bulgurumu bir 10 dakika dinlendirdim. Daha sonrasında da daha rahat yoğurabilmek için de çiğ köfte tepsime boşaltıyorum. Köftelik bulgurla kıymanın miktarı aynı olması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi 2 su bardağı bulgur kabarınca böyle 400 gram kadar bulgur oluyor. Üzerine tekrardan 400 gram kadar kıyma ekledim. Ben dana kıyma kullandım. İsterseniz tavuk kıymayla da yapabilirsiniz. O şekilde de güzel oluyor. Daha sonrasında bir tane yumurta ekledim. Damak tadıma göre tuz, karabiber, pul biber ve kimyon ekledim. Görmüş olduğunuz gibi ileride bir tabağın içinde bir tane kuru soğanım var. Rendeden geçirdim. Bir avuç kadar da doğranmış maydanozum var. Siz bu etapta ekleyip de hani hep beraber yoğurabilirsiniz. Ben her zamanki olduğu gibi ilk önce eşim için bir yoğuruyorum, ayırıyorum. Daha sonrasında da soğanımı ve maydanozumu ekliyorum. Yani sizler bu etapta ekleyerek yoğurabilirsiniz. Köftemi yaklaşık bir 10 dakika yoğurdum. Daha sonrasında da yarıya bölerek eşim için ayırıyorum. Daha sonrasında da rendeden geçirmiş olduğum bir tane kuru soğanımı ve doğramış olduğum maydanozumu ekleyerek tekrardan yoğuruyorum.
Bazen yorum kısmında eşim için kızıyorsunuz neden yemiyor falan diye. Onun huyu da bu şekilde. Ben alıştım artık, hiç de zoruma gitmiyor. Afiyet şifa olsun. Ben ona ayrı yapıyorum, kendime ayrı yapıyorum. Zaten mutfakta zaman geçirmeyi de çok seviyorum. Büyük bir keyif alıyorum. O yüzden de hiç zoruma gitmiyor. O yüzden de eşime de kızmayın. Köftemizin ince bulgurunu öncesinden ısladığımız için de çok fazla dakikalarca yoğurmamıza gerek kalmıyor. Bir 10 dakika içinde köftemiz hazır oluyor. Daha sonrasında da yumurta büyüklüğünde bezeler alarak bu şekilde avucumuzun ortasında yuvarlak bir köfte haline aldıralım. Ben şekil verirken elimi suya ıslamadım ama kolayınıza gelecekse elinizi ıslayarak da şekilde verebilirsiniz. Şekil verirken görmüş olduğunuz gibi yumurta büyüklüğünde bez alıyorum. Daha sonrasında da avucumun ortasını ilk önce bir yuvarlıyorum. Daha sonrasında da iki avucumun ortasında bu şekilde şekil vererek bastırıyorum. Kenarlarında daha düzgün olabilmesi için de parmaklarımla da düzlüyorum. Ben şekil verirken su kullanmadım ama daha kolayınıza gelecekse avucunuzun ortasına da ıslayabilirsiniz ve bütün köftelerimin şeklini veriyorum. Daha sonrasında da böyle bir tavada yağsız bir şekilde de kızartmamız gerekiyor. Kızartırken isterseniz yağ kullanabilirsiniz ama bu şekilde ızgara şeklinde çok daha lezzetli oluyor. Tavamı ocağıma koydum. İyice kızdırdıktan sonra da köftelerimi koyuyorum. Arkalı önlü çok güzel bir şekilde de kızartıyorum. Videomun başında söylemiş olduğum gibi bu benim memleketimin çok güzel yöresel bir lezzetidir. Mutlaka kaydedin ve deneyin. Denedikten sonra da mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kızartırken isterseniz bir miktar sıvı yağ kullanabilirsiniz ama bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Ben böyle daha çok seviyorum. Bunu da belirtmek istedim. Köftelerimin tamamını kızarttım. Görmüş olduğunuz gibi görsel lezzetin garantisidir. Buna her zaman inanırım. Güvenle de deneyin.
Bugün sizlere memleketimden çok güzel bir yöresel tarif verdim. Mutlaka kaydedin ve deneyin. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek amaçlı kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Destek amaçlı kısa da olsa yorum bırakırsanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.